Yeni Hayat dizinin devamı part 2. Arkadaşlar bunlar uyumuşlardı. Sabah olmuştu. Yani sabah olmuştu. İlk önce sabah kalkıyorlardı. Bu UMAY kahvaltıya hazırlıyordu gizlice. Sonra da kocası kalkana kadar. Sonra da kahvaltı yaptıktan sonra kocası uyanıyor. Neyse. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce like at. Bu videoyu like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar sizden 200 like bekliyorum. Ama lütfen 200 like atın. Lütfen. Lütfen. Lütfen 200 like atın. Hadi başlayalım. Sabah olur. Of, sabah olmuş. Sabah olmuş ya. Dün neden kavga etmişiz ya? Neyse bari kendimi. Neyse üstümü değiştireyim bari. Hangi üstümü giysem acaba? Hangi giysem? Bunu giyeyim bari. Hemen şu kahvaltıyı hazırlayayım. Kendime de yumurta yapayım bari.
Fandoz alacak mı Vesile?
Evet. Kahvaltı hazırladım. Şunları da koyayım. Tamam. Kocacığım hadi gel. Aa, ne oluyor ya? No. Lan.
Gece uyuyamadım ki ama gözüm nasıl moraldı ya. Neyse. Eline sağlık. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Of. Neler yapacağım? Ne biçim kadın be Allah. Allah'ım yarabbim. Neyse ben de üstüme bir şey giyeyim bari. İşe çıkacağım da. İşe çıkacaktım. İşe çıktım. Bunu giyeyim bari. Uf. Üç. Hanım ben işe çıkıyorum. Tamam. Tamam. Sonra görüşürüz. Oh be, artık işimi de yapabilirim. Artık ev işlerimi de yapabilirim. Oo, ne haber kocacığım? Ben senin kocan falan değilim artık. Git hangi kişiyle evleniyorsan evlen. Ay dur, biraz konuşalım. Ama şurada. Neden o gıcık kadınla? Neden şu gıcık kadınla evlendin? Ya sana ne? Sana ne? Sana ne? İstediğim kişiyle evlenirim. O kadını çok beğendim diye onunla evlendim. Her neyse. Bir daha seni buralarda görürsem seni o saçını başını yolarım. Ama tamam mı? Artık seni istemiyorum. Eskiden seninle sevgiliydik ama aması ne?
Aması şu. Yani şimdi sen artık benim sevgilim değilsin değil mi? Artık o gıcık kadının kocasısın değil mi? Evet. Hadi yürü git. Kendi işine. Dödük. Gıcık. O gıcık kadınla evlenmiş. Ben pis insanları hayatta sevmem. Uf. Nasıl gıcık kızla evlenir ya? Nasıl o gıcık kadınla evlenebilir? Şöyle biraz oturayım. Oo, ne kadar yakışıklı bir adam. Gitmiş arkadaşımla evlenmiş. Neyse. Onunla biraz konuşayım. Selam. Oh, sen kimsin? Aa, tanımadın mı? Ben Umay'ın arkadaşıyım. İlkokuldaki arkadaşıyım. Daha birinci sınıftayken tanışmıştık. Tanışmıştık Umay'la. Aa, seni çok güzel bir kız görmedim. Hadi Umay. Hadi, hadi Umay Gül'e gidelim. Umay'ı görmek istiyorum. Kaç yıldır onu göremiyorum. Peki. Atla arabaya gidiyoruz. Yaşasın! Bugün arkadaşım gelecek. Kaç yıldır onu göremiyorum. Ne giysem acaba? Bugün şey giyeyim. Şu kıyafeti giyeyim. Bak. Bu kıyafet daha güzel.
De de de. Ne oluyor lan? Kim geldi? Neyse bakayım. Belki arkadaşım gelmiştir. Alo. Lan kızım kapıyı açsana. Niye kız saattir duruyorsun? Tamam. Tamam Mehmet, kısmına gerek yok. Açacağım. Güzel. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gidip şu kapıya bakayım. Ay, hoş geldin. Hoş geldin kanka. Hoş bulduk kanka. Kaç yıldır göremiyorsun. Sen de kaç yıldır göremiyorsun. Gel otur, ben sana kahve yapayım. Olur olur. Kaç yıldır ben kaç gündür kahve içmiyorum ben. Neyse oturayım oraya. Telefonu da buraya bırak. Tamam. Kahve hazırla. Tamam. Tuvalete. Tuvalete bari. Osurdum. Oh be. Elimi yıkayayım bari. Sana kahve hazırlayacaktım değil mi? Hemen şuna kahve hazırlayayım.
Evet, kahve de yapacaktım. Evet, kahve yapıyorum. Kahve hazırlanım. Buyurun. Buyurun kanka, kahven. Teşekkürler. Bir şey değil. Gel otur şurada konuşacağız. Ne konuşacağız? Anlatırım. Ne konuşacaktın? Şeyle konuşacaktım. Ben senin sözünü dinlemediğim için özür dilerim. Bir şey olmaz. Önemli değil. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Bir tane gıcık kız varmış. Yani gıcık kadın varmış. Yani kahverengi saçlı. O Maria denen kız. Evet, anlat bakayım. O benim karşıma çıkmıştı. Ben seninle sevgili olmak istiyorum demişti. Ben de hayır diye kabul etmedim. Sonra da niye o UMAY diye gıcık kadınla evlendin dedi. Ben de sana ne? Sana ne? İstediğim kişiyle evlenirim dedim. O güzel bir kız olduğu için evlendim. Her neyse. Bir daha karşıma çıkma yoksa yemin ederim fena olur dedim. Sonra da ben de ona dödük diye dalga geçtim. Gittim işe. İyi yapmışsın. Ne hali var? İyi yapmışsın. Sonra sinir. Sonra sinirliydi değil mi? Evet. İyi yapmışsın Mehmet. Ne hali varsa görsün. Onu ilk o gıcık kızı hiç görmedim. O gıcık kadını hiç görmedim. Sevmiyorum onu, sevmiyorum. Sevmiyorsun. İyi yapıyorsun kız. Sen de iyi yapıyorsun.
Oh be, bu evde çok güzel ya. Lan o.
Zaten o kadın normal değil ama biliyorsun değil mi? O kadından da bir şey çıkacak.
Eline sağlık. Afiyet olsun. Bir bardak su için bari.
Hayır, tanıdık değil.
Hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz. Dur, dur ben seni bırakayım. Yok yok ben tek başıma giderim. İyi tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Siyah mı? Tamam işte yok.
Nereye?
Ay şeydi belki abi abla falandı.
He, nereye gideceğiz? Hiçbir yere.
Şey gelmişse.
Evet.
Ayşe kısa boylu.
Ben de akşam yemeği yapayım. Ben de kendime telefona bakayım. Evet, ne varmış acaba? Bugün tavuklu makarna yapabilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.